Dediğim gibi biz UR-GE projesinde e, güç birliği oluşturup global markalar e, yaratma e, misyonuyla bu yola girdik. E, Burada bir çatı marka oluşturalım e, ve bu çatı markaya yatırım yapalım. İstanbul'u mücevher şehrine de olması yönünde de bir altyapı hazırlayalım istedik. Bununla ilgili olarak kurumsal kimlik çalışmaları başlattık. Çatı markamız JEWELIST. Logomuz da zaten e, göreceksiniz. Renklerimiz turkuaz rengi, e, kırmızı, e, Türk kültürünü yansıtan en önemli renkleri kullandık. Burada markamız, bu çatı marka ile biz bütün dünya ülkelerini gezip orada hem kendimizi, sektörümüzü hem İstanbul'u tanıtıyor olacağız.